Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Merhabalar, merhabalar efendim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi akşamlar arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar efendim. Teşekkür ediyorum. Cümlemizin günü kutlu olsun. Hepinizin, sizlerin de günü kutlu olsun arkadaşlar. Evet, yeni seneden merhabalar. Bugün itibariyle arkadaşlar artık canlı yayın derslerimize de başlıyoruz. Bu sene bir aksilik olmazsa e, soru çözümleri üstünden konu anlatımlarıyla Instagram canlı yayınlarını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bugün duyurduğum üzere gelişim psikolojisinin temel kavramlarıyla ilgili sorular çözeceğiz. Her konuyla ilgili her hafta soru çözümleri üstünden konuları analiz edeceğiz arkadaşlar. Hepimizin günü kutlu olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Umarım önümüzdeki yıl öğrencileriniz sizin de gününüzü kutlasınlar arkadaşlar. Öğretmen öğretmene kutladığımız bu son gününüz olsun. Önümüzdeki sene öğrencileriniz sizlerin de Öğretmenler Günü'nü kutlar inşallah arkadaşlar. Evet, YouTube'a yükleyeceğim bunları arkadaşlar. Instagram canlı yayınlarını YouTube'a yükleyeceğim. Ee, oradan da daha sonra yine izlemek istediğinizde bakabilirsiniz arkadaşlar. Eyvallah, hoş geldiniz hepiniz. Haydi bakalım o zaman arkadaşlar. Ee, şöyle bir ben telefonu masama doğru indireyim bir. Görüntü teyidi yapalım ve başlayalım mevzulara.
Yargı Plus'ta videolar yüklenmeye başladı arkadaşlar. Takip etmiyorsunuz demek ki oraya. Dünden beri gelişim psikolojisi videoları yükleniyor arkadaşlar. Görüntü net galiba. Haydi bakalım. O zaman yorumları kapatıyorum ve soruları çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım sorular üstünden gelişim psikolojisinin temel kavramlarını bir gözden geçirelim. Haydi yorumları kapatıyorum ve sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Gelişim psikolojisinin temel kavramları ile ilgili bugün sorular çözeceğiz arkadaşlar. Ee, yayını YouTube'a kaydedeceğim arkadaşlar. Kaydedeceğim YouTube'a. İlk sorumuz gelsin bakalım, diyor ki. Daha önceleri lavaboda ellerini yıkamak için taburenin üzerine çıkan Ali artık tabureye çıkmadan yalnızca ayak parmaklarının üzerinde durarak ellerini yıkayabilmeye başlamıştır diyor. Bu durum gelişim psikolojisine ilişkin aşağıdaki kavramlardan öncelikle hangisiyle ilgilidir diyor arkadaşlar. Bakın dikkat, biz gelişimin niceliksel yönünü arkadaşlar büyüme kavramı ile ifade ediyoruz. Büyüme neydi? Büyüme organizmanın bedensel yapısında meydana gelen nicel değişikliklerdir diyorduk. Yani en temelde boyun uzaması kilonun artmasını anlatıyordu büyüme kavramı arkadaşlar. Değil mi? Bedensel yapıdaki nicel değişiklikler gelişimin niceliksel yönü diyorduk büyüme için. Boyun uzaması ve kilonun artması gibi nicel durumları biz büyüme kavramı ile ifade ediyorduk. Burada da bakın ne diyor? Çocuk daha önceleri e, taburenin üzerine çıkarak lavaboya yetişiyormuş ama artık sadece ayak parmaklarının üzerinde durduğunda da yetişebilmeye başlamış. O zaman bu durum çocuğun boyunun uzamış olduğunu gösteriyor mu bize? Gösteriyor. E bu durum bizim açımızdan elbette ki büyümeyle açıklanabilecek bir şey öncelikle. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmalı. Şimdi bakalım diğer seçeneklere. Yaşantı neydi arkadaşlar? Yaşantı çevreyle etkileşim sonucu organizmanın edindikleridir diyorduk. Organizmanın çevreyle etkileşimi sonucu edindiklerini biz yaşantı kavramıyla ifade ediyorduk. E verilen durumun bunun da bilgisi var mı? Yok. Hazır bulunuşluk hem biyolojik hem bilişsel hem de duyuşsal açıdan bir davranış yapabilecek düzeye ulaşmayı anlatıyordu. E verilen durum tamamen niceliksel bir süreç. Dolayısıyla hazır bulunuşlukla da ilgisi yok. Olgunlaşma bir davranış yapabilecek Biyolojik düzeye ulaşmayı anlatıyordu. Burada arkadaşlar davranışı yapabilecek biyolojik düzeye ulaşmaktan ziyade e, çocuğun boyunun uzaması ile ilgili bir durum söz konusu. E, kritik dönemde belli özelliklerin kazanılması açısından yaşantıların yani çevresel unsurların etkisine en açık olunan zaman aralıklarını ifade ediyordu. E, verilen durumun bununla da bir ilgisi yok arkadaşlar. Burada çocuğun boyunun uzamış olmasından bahsediliyor ve boy uzaması, kilo artışı gibi niceliksel durumları biz büyüme kavramı ile ifade ediyoruz. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı E seçeneği büyüme olmalı arkadaşlar. Dikkat. Gelsin bakalım bir diğer sorumuz bu kez diyor ki arkadaşlar. Fatih Bey beş yaşındaki oğlu Arda'nın ileride futbolcu olmasını istemektedir. Bu nedenle evlerinin bahçesinde yaptığı mini futbol sahasında Arda'ya sürekli futbol oynatmaktadır. Arda da futbol oynamaktan keyif almakta ancak ne yaparsa yapsın topa babasının istediği gibi düzgün ve güçlü şekilde vuramamaktadır. Arda'nın topa düzgün ve güçlü şekilde vuramamasının temel nedeni gelişime ilişkin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha iyi açıklanır diyor arkadaşlar. Dikkat. Bakın, biz organizmanın bir davranışı yapabilecek biyolojik düzeye ulaşmasına olgunlaşma diyorduk. Organizmanın bir davranışı yapabilecek biyolojik düzeye gelmesi olgunlaşma kavramına işaret ediyordu arkadaşlar. Burada da ne diyor bize? Arda'nın topa düzgün ve güçlü şekilde vuramamasının temel nedeni ne ile ilgili diyor. Bakın arkadaşlar, eğer ki bir soruda burada olduğu gibi, lütfen dikkat, eğer ki burada olduğu gibi bir soruda bir davranışın yapılamaması, öğrenilememesi gibi bir durumdan bahsediliyorsa ve bu durumun en temel nedeni, bu durumu en iyi açıklayacak şey isteniyorsa sizden, her zaman öncelikle olgunlaşmayla bağlantılı düşünmelisiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü olgunlaşma arkadaşlar bir davranışın yapılabilmesinin ön koşuludur, gerek koşuludur. Organizmanın herhangi bir davranışı yapabilmesi için öncelikle o davranışı yapabilecek biyolojik düzeye, gerekli olgunluğa ulaşması gerekir. Burada da arkadaşlar bakın, çocuk istekli, hevesli ama babasının istediği gibi düzgün ve güçlü şekilde vuramıyorsa e bu çocuğun bacaklarının yeterince güçlenmediğini, yani çocuğun yeterli olgunluğa henüz ulaşmadığını gösteren bir şeydir. Dolayısıyla da cevabımız C seçeneği olgunlaşma olmalıdır arkadaşlar. Bakın lütfen, bu e, soru kalıbı Ö S Y M'nin sevdiği bir tarzdır arkadaşlar.
Yani gelişimde veya öğrenmede ki olgunlaşma öğrenmeyi etkileyen temel unsurlardan birisi aynı zamanda biliyorsunuz. Yani öğrenme psikolojisinde çok temel bir kavram. Ö S Y M de çok sever. Sıklıkla olgunlaşmaya dair bir şeyler yoklarlar. Ya gelişimde ya öğrenmede. Bu tür bir soru sınavda karşınıza gelirse hiç sürpriz olmaz arkadaşlar. Ö S Y M'nin oldukça sevdiği bir tarz bakın bu. Eğer ki bir soruda bir daha söylüyorum. Burada olduğu gibi bir davranışın yapılamamasından, öğrenilememesinden bahsediliyor ve bu durumun en temel nedeni isteniyorsa bizden öncelikle hep olgunlaşmayla bağlantılı düşüneceğiz. Çünkü bir davranışın yapılabilmesi için öncelikle organizmanın onu yapabilecek olgunluğa, yani gerekli biyolojik düzeye ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Bakın yaşantı bir önceki soruda da söylemiştim. Yaşantı çevreyle etkileşim sonucu edinilenleri ifade ediyordu. Büyüme bir önceki soruda yine konuştuk. Gelişimin niceliksel yönüydü boy ve kilo artışı. E, kritik dönem belli bir dönemde belli özelliklerin kazanılması gerektiğini vurgulayan bir kavramdı. E, organizma bazı zaman aralıklarında yaşantıların, çevresel unsurların etkisine çok açık oluyor ve kritik döneminde kazanılamayan özellik sonradan ya çok zor ya imkansız oluyor diyorduk. Hazır bulunuşluksa hem biyolojik hem bilişsel hem de e, duyuşsal açıdan bir davranışı yapacak düzeye gelmeyi ifade ediyordu. Burada çocuğun arkadaşlar topa e, düzgün ve güçlü şekilde vuramamasının temel nedeni çocuğun bacaklarının yeterince güçlenmemiş olması, yani çocuğun yeterli olgunluğa erişmemiş olmasıdır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bir diğer sorumuz gelsin hemen. Diyor ki bu kez arkadaşlar, boş zamanlarında inşaat ustası olan babasına yardım eden Barış, meslek lisesinde okumaya başladığında uygulamalı derslerde birçok işaretini sınıf arkadaşlarından daha iyi kullanmaktadır. Barış'ın birçok işaretini arkadaşlarından daha iyi kullanması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle en iyi açıklanır diyor. Bakın arkadaşlar, organizmanın bir davranışı yapabilecek olgunluğa ulaşmasının yanı sıra o davranışa ilişkin e, ilgi, istek, tutum ve ön bilgilere sahip olmasına hazır bulunuşluk deniyor. Yani hazır bulunuşluk hem biyolojik, hem duyuşsal, hem de bilişsel açıdan bir davranışı yapacak yeterliklere sahip olmayı anlatıyor. Burada da arkadaşlar bakın, Barış'ın arkadaşlarından daha başarılı olması, işaretlerini onlardan daha iyi kullanmasının nedeni ne?
Daha önceden inşaat ustası olan babasına yardım etmiş olması. Yani bu aletlerle ilgili ön bilgilere sahip olması değil mi? Daha önceden bunlarla ilgili bilgisinin olması arkadaşlar. Peki ön bilgileri biz hangi kavram kapsamında düşünüyoruz? Elbette ki hazır bulunuşluk kapsamında düşünüyoruz. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, bu tür sorularda aklımıza gelecek olan şey hazır bulunuşluk olmalı. Çünkü burada Barış'ın arkadaşlarından daha iyi bu aletleri kullanmasının nedeni daha önceden bu aletlerle ilgili bir bilgi e, sahibi olmuş olması arkadaşlar. Ve ön bilgiler şu kavramlardan hangisi kapsamında? Hazır bulunuşluk kapsamında. Zaten bakın büyüme, boy ve kilo artışı demiştik. Olgunlaşma biyolojik olarak bir davranışı yapacak düzeye gelmeli dedik. E, kritik dönem e, belli özellikler, belli beceriler açısından çevresel unsurların yani yaşantıların etkisine en açık olunan zaman aralıkları demiştik. Tarihsel zaman var burada şu ana kadar hiç konuşmadığımız. Tarihsel zamanda belli bir zaman diliminde belli bir fiziksel ve sosyal çevrede meydana gelen olayların o olaylara tanık olanlar üzerindeki etkisini anlatıyordu. İşte doğal afetlerin, savaşların, kıtlıkların, salgınların değil mi? Gelişim üzerinde yarattığı etki tarihsel zamanla ilişkilendirilebilir diyorduk biz. Burada arkadaşlar çocuğun daha önceden sahip olduğu bilgilerin onun öğrenme sürecine olan katkısından bahsedilmiş. Dolayısıyla da bu durum hazır bulunuşlukla ilişkilidir. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır diyoruz bu soruda da. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Diyor ki bu kez arkadaşlar, doğduktan sonra birkaç saat içinde anne ile fiziksel temas kuramayan bebeklerin daha sonradan ne kadar olumlu yaşantı geçirseler de insanlara güvenmekte zorlandığını öne süren bir gelişim psikoloğunun aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yaptığı söylenebilir diyor. Bakın arkadaşlar, az evvelki sorularda da bahsettim. Belli özelliklerin, belli becerilerin kazanılması açısından organizmanın çevresel unsurların yani yaşantıların etkisine en açık olduğu zaman aralıklarına biz kritik dönem deriz. Ve herhangi bir özellik kendisi için geçerli olan kritik bir dönem varsa eğer o dönemde kazanılmalıdır. Çünkü kritik döneminde kazanılamayan bir özelliğin sonradan kazanılması çok zor veya imkansız olur. Bazı özellikler açısından çok zor, Bazı özellikler açısından imkansızlık söz konusu olabilir. Burada da ne diyor bakın? Doğduktan sonra birkaç saat içinde anneyle fiziksel temas kuramayan bebekler daha sonra ne kadar olumlu yaşantı geçirseler de insanlara güvenmekte zorlanıyorlar. Demek ki arkadaşlar güven duygusunun gelişmesi açısından doğduktan sonraki birkaç saat kritik öneme sahip diyor bu araştırmacı, değil mi? Doğduktan sonra birkaç saat içinde fiziksel temas kurarlarsa sıkıntı yok. Ama bu yaşantıyı geçiremezlerse daha sonradan sıkıntı yaşıyorlar, zorlanıyorlar diyor. E dolayısıyla da neye vurgu yapıyor? Elbette ki kritik döneme vurgu yapıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bu nedenle bu soruda da D seçeneği olmalı. Bakın büyüme zaten gelişimin niceliksel yönü, olgunlaşma gelişimin biyolojik yönü, hazır bulunuşluk hem biyolojik hem bilişsel hem de duyuşsal olarak bir davranış yapacak düzeye ulaşma demiştik. Kalıtım ise şu ana kadar konuşmadığımız kalıtım kavramı var burada. Kalıtım da arkadaşlar organizmanın anne babadan genleri aracılığıyla getirdiği özelliklerdir deriz. Organizmanın anne babadan genleri aracılığıyla getirdiği özellikleri biz kalıtım kavramıyla ifade ediyoruz arkadaşlar. Burada verilen örnek kesinlikle bize kritik döneme işaret ediyor. Çünkü doğduktan sonra birkaç saat içinde e, anne ile yeterli yaşantı geçirilemezse sonradan sıkıntı yaşandığını söylüyor. E bu durumda bizi kritik döneme götürüyor. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor bu sorumuzda da arkadaşlar. Bir diğer sorumuz gelsin bakalım temel kavramlarımızla ilgili. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki arkadaşlar. Bir çocukla ilgili aşağıdaki gözlemlerden hangisinin gelişim psikolojisinde ele alınan büyüme kavramına örnek oluşturduğu söylenebilir? Bakın az evvel de size söyledim. Büyüme arkadaşlar gelişimin niceliksel yönüdür. Bedensel yapıda meydana gelen nicel değişiklikleri ifade eder ve büyüme dendiğinde bizim öncelikle aklımıza gelmesi gereken şey boyun uzaması, kilonun artması olacak. Büyüme deniyorsa öncelikle boy ve kilo artışını düşüneceğiz. Bedensel yapıdaki nicel değişiklikler. Şimdi bakalım. Parmaklarının makası kullanabilecek güce ulaşması. Bakın arkadaşlar bir davranışı yapacak biyolojik düzeye gelme, olgunlaşma ile ilgilidir bu. Olgunlaşmaya işaret eden bir şey. Dikkat.
Boyunun duvardaki prize yetişecek kadar uzaması, işte kesinlikle aradığımız cevap büyüme bu arkadaşlar. Değil mi? Boy uzaması, kilo artışı büyümeye işaret ediyor. Dolayısıyla aradığımız cevabı bulduk B seçeneğinde. Şimdi bakalım diğerlerine. Bacak kaslarının bisikleti sürecek düzeye ulaşması yine olgunlaşmayla ilgili davranış yapacak. Biyolojik düzeye gelme olgunlaşmaya işaret ediyor. Yemeğini kendi kendine yiyebilecek yaşa gelmesi yine olgunlaşmayla ilgili bir şey. Değil mi arkadaşlar? Bir davranış yapacak biyolojik düzeye gelme. Fırça kullanarak sulu boya ile resim yapması. E bu da arkadaşlar öğrenmeyle ilgili bir durum değil mi? Fırça kullanmayı öğrenmiş demek ki çocuk. Dolayısıyla arkadaşlar aradığımız cevap B seçeneğinde yer alıyor. A, C ve D seçeneğinde olgunlaşma, E seçeneğinde öğrenme ile ilgili durumlar yer alıyor. Büyümeyi istiyordu bizden. Dolayısıyla da boya, boyunun duvardaki prize yetişecek kadar uzaması, yani B seçeneğindeki ifade büyümeye işaret ediyor elbette ki arkadaşlar. Gelsin bakalım hemen bir başka sorumuz ne diyor? Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudan olgunlaşma kavramıyla ilgilidir demişiz. Yukarıdaki, yukarıdakilerden hangileri doğrudan olgunlaşma kavramı ile ilgili? Şimdi olgunlaşma neydi arkadaşlar? Olgunlaşma gelişimin biyolojik yönüydü. Bir davranışı yapabilecek biyolojik düzeye gelmekti. Bakalım şimdi. dört yaşındaki Gökçe'nin ona kadar sayabilecek düzeye gelmesi. Bu olgunlaşma ile ilgili mi? Doğrudan kesinlikle ilgili. dört yaşındaki bir çocuğun ona kadar sayabilecek düzeye gelmesi onun e, bu davranışı yapacak olgunluğa ulaştığını gösteriyor bize. Dolayısıyla biri aldık. Ayşe'nin kıyafetlerinin zamanla dar gelmeye başlaması büyümeyle ilgili arkadaşlar. Bu olgunlaşmayla değil, büyümeyle ilgili. Bakın niceliksel özellikler büyümeyle ilgili diyoruz, unutmayın. Murat'ın Down sendromlu olarak doğması e, kalıtımla ilgili bir şey. Doğuştan sahip olduğu bir özellikten bahsediyor, bu kalıtımla ilgili. Selçuk'un sekiz aylık olunca emeklemeye başlaması, bakın arkadaşlar sekiz aylık olduğunda emekleyecek düzeye ulaşmış. Dolayısıyla bu da olgunlaşmayla ilgili mi? Doğrudan ilgili, kesinlikle bunu da aldık. İpek'in atasözlerindeki mecazi anlamları anlaması E çocuk bu mecazı yani soyutu anlayacak düzeye gelmiş mi? E gelmiş, bu da olgunlaşma ile ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar bakın birinci, dördüncü ve beşinci öncüllerdeki durumlar doğrudan olgunlaşma ile ilgili. İkinci öncül büyüme ile ilgili. Üçüncü öncül kalıtımla ilgili. Bizim aradıklarımız bir, dört, beş olacak. bir, dört, beş nerede var? E, C seçeneğinde var. Arkadaşlar bu soruda da doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar. Gelsin bakalım haydi. Bir diğer sorumuz diyor ki arkadaşlar. Eğitim programlarının dayandığı temellerden biri psikolojik temeldir. Bir eğitim programı hazırlanırken hem öğrenme kuramlarından faydalanılmalı hem de eğitim içeriğini çocuğun düzeyine uygun olması için gelişim psikolojisi kuramlarından faydalanılmalıdır. Örneğin soyut kavramların ancak on on iki yaşından sonra öğrenilebileceğini bilmek çok önemlidir. Eğitimde program geliştirme ile ilgili olarak yapılan bu açıklama aşağıdaki gelişim psikolojisi kavramlarından en çok hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Bakın arkadaşlar, parçada anlatılan şey ne? Çocukların düzeyine uygun programlar hazırlamanın önemine vurgu yapılıyor. Bakın ne diyor çocuk? Ancak on on iki yaşından sonra soyut kavramları öğrenebilir. Dolayısıyla da bunları bilmek program geliştirme, program hazırlama sürecinde çok önemli diyor. Burada vurgulanan şey ne? Çocukların soyut kavramları öğrenebilecek olgunluğa on on iki yaşından önce ulaşamayacaklarını söylüyor değil mi arkadaşlar? Biz zaten zihinsel gelişimde ileride ele alacağız, değineceğiz arkadaşlar. Zihinsel gelişim konuşurken araştırmacıların söylediği şöyle bir şeye dikkat çekeceğiz. Çocuklar on on iki yaşlarından önce soyut kavramları algılayabilecek zihinsel olgunluğa gelmezler. Bir çocuğun soyut kavramları algılayabilecek zihinsel olgunluğa on on iki yaş civarında ulaşabildiğini söyleriz. Dolayısıyla bu parçada da vurgulanan şey elbette ki budur. Dolayısıyla da bu durum en çok neyle ilgili? Olgunlaşmayla ilgili. Doğru cevabımız da E seçeneği. Dolayısıyla zaten bakın bir daha söylüyorum. Büyüme gelişimin niceliksel yönü. Boyun uzaması, kilonun artması. Kalıtım anne babadan genler aracılığıyla getirilen özellikler. Çevre arkadaşlar organizmanın etkileşime girdiği varlıkları ifade ediyor. Kritik dönemi ise arkadaşlar yine konuştuğumuz üzere az evvel belli özelliklerin, belli becerilerin kazanılması açısından yaşantıların yani çevresel unsurların etkisine en açık olunan zaman aralıklarına işaret ediyor arkadaşlar. Verilen parçada çocukların düzeyine uygun program hazırlamak gerekir diyor. Bunun önemine vurgu yapıyor. Dolayısıyla da olgunlaşma ile ilişkili bir durumdan bahsediliyor. Cevabımız bu nedenle E seçeneği oluyor arkadaşlar. Ve bir diğer sorumuz ki günün son sorusu da bu olacak arkadaşlar artık. Bu soruyla birlikte gelişim psikolojisinin temel kavramlarına ilişkin soru çözümümüzü tamamlayacağız. Gelişim psikolojisinin temel kavramlarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez diyor. Bakalım görelim, bütün kavramlarımızı hatırladık ana hatlarıyla aşağı yukarı. Organizma kritik dönemde kazanamadığı bir özelliği sonradan kazanmakta zorluk çeker. Doğru mu? Doğru. Kritik döneminde kazanılamayan bir özellik sonradan ya çok zor ya imkansız oluyor diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru mu? Doğru. Olgunlaşma organların kendilerinden beklenen işlevleri yapabilecek biyolojik seviyeye ulaşmasını ifade eder. Doğru mu? Doğru. Bakın arkadaşlar, olgunlaşma bir davranışı yapacak biyolojik düzeye ulaşmaktır. Ki bazı araştırmacılar olgunlaşmayı aynı işte burada olduğu gibi tanımlarlar. Yani organların kendilerinden beklenen işlevleri yapabilecek düzeye gelmesidir derler olgunlaşma için. İşte elin işlevlerinden birisi bir şeyleri tutmaksa elin, e kalem tutabilecek düzeye gelmesidir olgunlaşmadan kasıt. Dolayısıyla bu da doğru mu? Doğru. Gelişimin niceliksel yönünü ifade eden büyüme kavramı genellikle boy ve kilo artışıyla anlatılan bir süreçtir. Doğru mu? Doğru. Biz büyümeyi gelişimin niceliksel yönünü ifade etmek için kullanıyor ve genellikle boy ve kilo artışından bahsediyorduk büyüme derken. Organizmanın doğuştan sahip olduğu özellikleriyle yaşantıları yoluyla edindiklerinin etkileşimine öğrenme denir. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Öğrenme nedir? Öğrenme arkadaşlar, yaşantılar yoluyla davranışta meydana gelen kalıcı izli değişikliklerdir deriz. Bakın, öğrenme yaşantılar yoluyla davranışta meydana gelen kalıcı izli değişikliklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla doğuştan sahip olunan özelliklerle yaşantılar yoluyla edinilenlerin etkileşimi öğrenmeyle alakalı bir durum değil. Öğrenme tamamen yaşantılar yoluyla davranışta meydana gelen kalıcı izli değişikliklerdir diyorduk. Hatta biz doğuştan gelen davranışları ve geçici davranışları kesinlikle öğrenme ürünü olarak görmüyorduk. Dolayısıyla D seçeneğindeki açıklama yanlış. Hazır bulunuşluk organizmanın hem bilişsel hem duyuşsal hem de biyolojik açıdan bir davranışı yapabilecek yeterliklere sahip olmasına işaret eder. Doğru mu? Doğru tabii ki. Hazır bulunuşluk hem biyolojik hem bilişsel hem de duyuşsal açıdan bir davranışı yapabilecek düzeye gelmeyi ifade eder diyoruz biz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın lütfen dikkat.
A, B, C ve E seçeneğindeki ifadeler doğruyken D seçeneğinde öğrenmenin tanımına dair verilen ifadenin doğru olduğu söylenemez. Çünkü bir daha söylüyorum, öğrenme burada yazılan gibi bir şey değil. Öğrenme yaşantılar yoluyla davranışta meydana gelen kalıcı izli değişikliklerdir diyoruz arkadaşlar. Böylelikle bir sekiz dokuz tane soru çözdük zannediyorum arkadaşlar. Bu sorular üzerinden gelişim psikolojisinin temel kavramlarını şöyle bir gözden geçirmiş olduk. Şöyle bir bakıyorum hemen. sekiz tane soru çözmüşüz arkadaşlar. Bu sekiz soru üstünden gelişim psikolojisinin temel kavramlarını bir gözden geçirdik, hatırladık. Bir daha toparlayacağım. Büyüme gelişimin niceliksel yönü, olgunlaşma gelişimin biyolojik yönü, hazır bulunuşluk hem biyolojik hem bilişsel hem duyuşsal olarak bir davranışı yapacak düzeye gelme. Kritik dönem önemli bir kavram. E, belli özellikler açısından çevresel unsurların yaşantıların etkisine en açık olunan zaman aralıkları diyoruz. Kritik dönem içinde arkadaşlar öğrenmede yaşantılar yoluyla davranışta meydana gelen kalıcı izli değişiklikleri anlatıyor. Gelişim psikolojisinin temel kavramlarını sorular üzerinden gözden geçirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Önümüzdeki haftada bu canlı yayında arkadaşlar gelişimin ilkeleri ve gelişimi etkileyen faktörlerle ilgili soru çözeceğiz. Önümüzdeki haftada gelişimin temel ilkeleri ve gelişimi etkileyen faktörleri bugün yaptığımız gibi sorular üzerinden gözden geçireceğiz, analiz edeceğiz. Herkese iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.